5. kattasınız ya da 3. 4. kattasınız, fark etmiyor. Genelde en üst katta bu sorunlar yaşıyor. Şebekenizin basıncı düşük. Yani çeşmeden akan su basıncı düşük. Su basıncı düşük olduğu zaman birincisi kombi ile alakalı detay geçeceğim. Sıcak suyunuz gelmez çok düşükse. Kombilerde bulunan çeşit çeşit türbinler var. Mesela bu demir dökümde, Airfel'de kullanılan bir türbin. Suyun basıncının, debisinin bu çarkı döndürmesi lazım. Eğer yavaş döndürürse gene çalışmaz. O yüzden sıcak suyunuz gelmez mesela gündüzleri. Bu ya da gelmez. Akşamüstü işte gece vakti basınç arttığı zaman, toplu kullanım düştüğü zaman basıncınız artar. Gene sağlıklı bir basınç gelmediği zaman bu sefer sıcak suyunuz gelir ama en düşük ayara bile alsanız aşırı kaynar gelir. Burada da tavsiyem bu tür düşük basınç olan yerlerde kombinin sıcak su ayarını en düşük ayara alın. En düşük ayara alın. Bunun basıncını arttırmak için sizin hani hidrofor bağlama imkanınız yok, su saatine motor takma imkanınız yok. Size en basitinden bir yöntem söyleyeceğim. Uygulamalı olarak bizzat denenmiş ve verim alınmış bir yöntem. 5. katta, 6. 7. neyse en son kattasınız. En son kattasınız ya da değilsiniz. Neyse yani en üst kata çıktınız. En üst katta su saatinin orada normalde kat kat çıkarken haliyle su saatine hat girer ana hattan. İşte bu kata verir. Çıkar bu kata verir. En son burada bir dirsek vardır. Yani şurada bir dirsek vardır. Burada dönüş yapan dirsek vardır. Dönüş yapar ve buradan sizin su saatinize gider. Siz su saatinizin, şu su saatinizin vanasının gerisinden buradan yine tekrarlayayım. En son kata çıktınız. Burada dirsek buradan su saatine giriyor. Su saatinden önce, çünkü sonra olmayacak, sonrası dairelere girer. Su saatinden önce bu araya bir tane T parça, T, bunun büyüğü tabi. Buraya bir T kaynatıyorsunuz. Buradan bunun devamı su saatine gidiyor. Buradan şunun ucundan yukarı Böyle 32'lik boru ucuna kör tapayı vuruyorsunuz. Bunu gerekirse tavanı da delin. Çatıya kadar çıkacak. Yani çatınızı şöyle açılı düşünelim. Ta şu tavanın burasına kadar gelecek bu kör tapa. Buraya kadar gelecek. Boruyu kaynattınız, uzatıyorsunuz. Buradan uzatıyorsunuz, uzatıyorsunuz. En son şurası çatıya değecek. Uzatıyorsunuz. Ne yapacak? En son uzandığı zaman şu görüntü. Ne yaptık? Dirsek, dirsek, T ve su saati. Şu şekilde, şu şekilde dirsek, şu şekilde tavana kadar uzatıyorsunuz. En son kattan su saatinden önce tavana kadar uzatıyorsunuz. Bu şekilde basıncınızın arttığını göreceksiniz. Videoda anlattığım gibi burası ana hat. Binaya giren şebeke suyunun ana hattı. Buradan girdi. Birinci kata verdi, ikinci kata verdi. 3, 4, 5. Siz en üst kata çıktınız. En üst kata çıktıktan sonra hemen su saatinin gerisine takıyorsunuz. Burada biraz daha detaylandırdım. En üst kata çıktınız. 32'lik boru olsun. Büyük boru olsun. Yani sizin şuradaki hattınız, buradaki hattınız ne olursa olsun siz buradan çıkışı 32'lik boruyla çıkın. Su saatinin hemen gerisine bunu takın. Burası daireye giriyor. Gördüğünüz gibi su saati, su saatinden ana hattan giriyor. Buradan çıkış. Su saatinin gerisine takıyorsunuz. Buradan yukarı çatının ta bitimine kadar gidecek. Burada da şema olarak şuradan çıktı. Tam şu köşesi. Tam şu köşesi bu dirsek. Dirsekten sonra bir tane T atıyorsunuz. T atıyorsunuz. T'nin diğer tarafı su saatine gidiyor. Bu. Burada da su saati var. Burada da su saati var. Su saatinden sonra da daireye giriyor. Bu T'den sonra yukarı çıkıyorsunuz. Şu kör tapa, şu kör tapa, 32'lik kör tapa ta çatının burasına kadar gelecek. Buraya kadar gelecek. Sorununuz çözülmüş olacak.